Öncelikle İstanbul çok önemli bir fuar alanına kavuştu. O yüzden İTO ve İHKİB'in bu ilk yapmış oldukları fuar etkinliğiyle de bir ilk olacağı sebebiyle çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben de bu fuar alanında açılışta bulundum. Katılımcıların ve özellikle de yabancı satın almacıların sayısına baktığım zaman koridorların çok hareketli olduğunu, standların çok hareketli olduğunu ve ürünlere bakan sayısının da çok fazla olduğunu da gözlemledim. Ve özellikle de İstanbul'un çağdaş, modern ve uluslararası nitelikte bir fuar alanına kavuşmasından dolayı da ben özellikle İTO Başkanı Şekip Avdagiç'i tebrik etmek istiyorum. Bize böyle bir fuar alanı kazandırdıkları için. İlk etkinlikte de hazır giyim sektöründe önemli bir hareket sağladığı için İHKİB'i de gerçekten tebrik etmek istiyorum. Mustafa Gültepe Başkan'ın özellikle sıkışık pandemi koşullarında 600'e yakın katılımcıyı buraya toplayabilmesi ve koleksiyonları da gördüğüm zaman standların 600 katılımcı katılır ama usulen katılmamışlar. Herkes ciddi hazırlanmış. O bakımdan bir örnek teşkil edeceğini düşünüyorum ve bundan sonra tüm sektörlerin bu IFCO'yu örnek alarak hazırlanacağını düşünüyorum. O yüzden yapılan emeğe ve çalışmaya büyük alkış diyorum.